Çok uzun bitmez zannettiğimiz bu dünya hayatı bu kadar kısa ve azdır. Peygamber Efendimizin tabiriyle bir hadis-i şerifiyle dünyada çölde giden bir yolcu gibi olun. Çölde giden bir yolcu bir ağacın gölgesinde yoruldu da dinlendi, birazcık istirahat etti, yemek yedi, su içti ve yoluna devam etti. Çöl yolculuğuna devam etti. İşte dünya hayatı bir ağacın gölgesinde gölgelendiğimiz kadar kısadır. Elestü bezminden geldik dünyaya, bir kefen aldık, döndük ukbaya. Onun için Cenab-ı Allah bu antlaşmamızı Hacerül Esved taşına çağırdı. Meleklere emretti. Dedi ki bu antlaşmayı yaz bir ağacın yaprağına. Tüm dünya yaratıldığından Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek bütün insanların antlaşmasını bir yaprağa yazdırdı. Hacerül Esved taşı var Kabe'nin köşesinde. Hacca gidenler bilir. Yuvarlak bir taş. Herkes oraya kafasını sokabilmek için canlarını verirler böyle. Nice sıkıntılara katlanırlar ki oysa sünnettir. İlle ki o farz değildir yani. O Hacerül Esved taşına emretti. Dedi bunu hafızana kaydet. Yani Almanca söyleyelim. Beynine şifahen yap. Şimdi bu olayı önceki alimler, hocalar anlat, anlatmakta çok zorluk çekerlermiş. Yani cemaat anlamakta çok zorluk çekermiş. Derlermiş ki ya hocam bu kadar insanın antlaşmasını bir yaprağa nasıl sığdırılır? Bir küçük taş beynine nasıl kaydeder, hafızasını alır? Şimdi bakıyoruz, şu küçük tırnağım kadar, büyük tırnağımı misal vermiyorum. Küçük tırnağım kadar bir şifahe kartına ne yapıyorlar? Dünyayı sığdırıyorlar. Doğru mu? Küçücük bir şifahe kartına interneti yüklediği zaman, yani dünyada diyelim ki navigasyon sistemini yükleyeceksin. Dünyanın hemen hemen her yerini yükleyebiliyorsun. Bırak Almanya'yı, bırak Avrupa'yı, bırak Türkiye'yi, bırak Asya'yı, artık dünyayı sığdırabiliyor insanlar. Şimdi bu misali, bu teknolojiyi gören insana artık bu bir ağacın yaprağına bu kadar insanların antlaşmasını, sözleşmesini, Allahü Teala ile olan sözleşmesini ağacın yaprağına yazıp ve Hacerül Esved taşının beynine, hafızasına kaydetmesi anlaşılmayacak zor bir durum değil bu durum bugünlerde yani. Böyle teknolojinin gelişmiş olduğu böyle bir günde bunu anlamakta artık, anlatmakta ne hocalar zorluk çeker, anlamakta da ne cemaat zorluk çeker. Çünkü ufacık bir karta insan dünyayı sığdırabiliyorsa demek ki e, el gibi bir yaprağa da Cenab-ı Allah kudretiyle Bütün insanlarla anlaşmış olduğu antlaşmayı sığdırabilir. Onun için dünya denilen bu aleme geldik. Bu dünya aleminde Cenab-ı Allah her şeyi bizim için yaratmıştır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel eyyühellezine amenu fû bi'ukud. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Akitleri yerine, yerinize, yerine getiriniz. Yani verdiğiniz sözlerinizi yerinize getiriniz buyuruyor Cenab-ı Allah. Bizler Allah'a söz vermişsek o sözümüzde durmamız gerek. O sözümüzü yerine, yerine getirmemiz gerek. İslamiyet akitlere riayeti imanın bir gereği olarak kabul eder. Anlaşmalara riayet edilmeyi, gereklerini yerine getirmeyi, sözünün erlerini olmayı emreder. <clears throat> Bir şeye söz verdiğimiz zaman o sözümüzü yerine getirmeye gayret edelim. Söz verip sözünde durmayanlar, Peygamber Efendimizin yine bildirmesiyle münafıklık alametleri üçtür diyor. Biri de söz verir de sözünde durmaz. Antlaşma yapar da antlaşmasını yerine getirmez. İnsanlar arasındaki akitlere riayet et, emniyet, insanlar arasında akitlere riayet emniyeti doğurur. Yardımlaşmayı ve dayanışmayı sağlamlaştırır. Hukuk devletinde en önemli nokta akitlere riayettir. Verilen sözün yerine getirilmesi Kur'an'ın emridir. Yine ayet-i kerimede İsra suresi otuz dördüncü ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve evfû bil ahdi innel ahde kâne mes'ûlâ. Sadakallahu azim. Verdiğiniz sözü yerine getirin buyuruyor Cenab-ı Allah. Çünkü verilen söz sorumluluğu gerektirir. Müslümanın sözü senet gibidir. Aleyhinde dahi olsa verdiği sözü yerine getirir. Müslüman bir söz verdiği zaman o senet gibidir. Ve öyle de olması lazım. Velev ki o kişinin aleyhinde olsa dahi, onun zararına dahi olsa o verdiği sözü yerine getirmek zorundadır. Sözünün eri ifadesi inanmış insanın belirgin bir özelliğidir. İnanmış insan yapılan anlaşmaya riayet eder. Söz verdiği konularda asla geri durmaz. Sözden caymanın münafıklık alametin olduğunu hatırından çıkarmaz. <clears throat> Münafıklığın alameti üçtür buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir, konuşunca yalan konuşur. Eğer bir insan devamlı yalan söylemeyi kendine alışkanlık haline getirmişse onda münafıklık alameti vardır. İki, vaadini yerine getirmez. Vaat eder, söz verir, verdiği sözde durmaz, yerine getirmez. Üç, emanete ihanet eder. Evet, bu da çok önemlidir. Çünkü Cenab-ı Allah bizlere emanet vermiş. Kur'an bize bir emanettir. İslam dini bize bir emanettir. Hanımlarımız bize bir emanettir. Evlatlarımız bize birer emanettir. Onun için emanete ihanet edenler de münafıklık alameti olduğunu buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İbn-i Mübarek bir savaşta iri yarı bir mecusi ile cenk ediyordu. Vuruşma uzayınca Mecusi'nin ibadet vakti geldi. Mecusi nedir? Güneşe tapan, Allah'a tapan değil de güneşe tapanlara mecusi derler. Ateşe tapanlar, güneşe tapanlar. O kendine göre ibadet vakti gelmiş, savaş hali devam ediyor. Dedi ki, bana müsaade eder misin? Ben dedi ibadet zamanım geldi, ibadet edeceğim. Ve İbn-i Mübarek müsaade etti. Buyur dedi, yap ibadetini. Başladı o da güneşe secde etmeye. İbn-i Mübarek kılıcına davrandı ve Mecusi'nin başını kesmek istedi o secde, secde ederken, o ibadet ederken birden kılıcına davranıp onun başını koparmak istedi. Gayipten bir ses geldi. Ahde vefa ediniz diye bir ses geldi. Şüphesiz verilen söz sorumluluk doğurur. Madem sen mecusi de olsa, Allah'a şirk koşsa da ona söz verdin, ibadet edene kadar zaman mühlet, mühlet tanıyacağına, o zaman dedi sözünde dur, ahde vefa göster. Şüphesiz verilen söz sorumluluk doğurur ayetini okuyordu o gelen ses. Bunun üzerine niyetinden vazgeçti. Durumu fark eden Mecusi ibadetini bitirince yapmayı düşündüğü şeyi icra etmekten niçin vazgeçtiğini sordu Mecusi. Anladı onun kılıcını çekip kendini öldüreceğini. Neden dedi vazgeçtim beni öldürmekten ben ibadet ederken? O da işittiği sesi anlattı. Bunun üzerine Mecusi dedi ki ne iyi bir Rab, ne bir iyi bir, iyi bir ilahın var senin ki Rabbin var ki düşmanı için dostunu tekdir ediyor. Tenkit ediyor.
Sonra derhal Müslüman oldu Mecusi de orada. Güzel bir İslam hayatı yaşadı ve ömrünü İslamiyetle devam ettirdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve evfû bi'ahdillahi izâ ahadtum. Sadakallahu lazim. Anlaşma yaptığınız zaman Allah'ın ahdini yerine getirin. Ve Allah'ı üzerine şahit tutarak yeminlerinizi pekiştirdikten sonra bozmayın buyuruyor Cenab-ı Allah. Nahl suresi doksan birinci ayeti kerimede. Yeminleri bozmanın çeşitli cezaları vardır. Yemin Allah'ı şahit tutarak söz vermektir. Bir kişi Allah'ı şahit tutarak yemin ederek bir şeye söz verirse bu ahdinizi yerine getirin diyor Cenab-ı Allah. Yeminlerinizi bozmayın. Ahdinize vefa gösterin. Mümin asla sözünden dönmez. Müminlerin vasıflarını bildiren Rabbimiz buyurmaktadır ki Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Mü'minun suresi sekizinci ayeti kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki onlar ki emanetlerini ve ahitlerine riayet ederler. Hakiki mümin odur ki onlar emanetlere ve verilmiş olduk, vermiş oldukları ahitlere riayet ederler. Kulluğun en başta gelen özelliği bu. Sözünü yerine getirmektir. <clears throat> Yine bir başka ayeti kerimede Cenab-ı Allah İnsan suresi yedinci ayeti, okurlar verdikleri sözü yerine getirirler. Fenalığı oldukça yaygın olan bir günden korkarlar. Ahd. Yani vaat etmek, söz vermek, yemin etmek, peyman, mukavele yapmak, misak ve vasiyet anlamındadır. Vefa ise sözünde durmak, ödemek manasındadır. Yüce Mevlamız örnek gösteriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkur fi fil kitabi İsmail innehu kâne sâdigal va'd ve kâne rasûlen nebiyya. Sadakallahu lazim. Hazreti İsmail'i an diyor. Gerçekten o sözüne sadıktı. Resul ve Nebi idi. Meryem suresi elli dördüncü ayeti kerimede İbrahim Aleyhisselam'ı ve İsmail Aleyhisselam'ı an diyor. Hatırlayın İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam'ı. İbrahim Aleyhisselam doksan yaşına gelmişti, hiçbir evladı olmamıştı.
Dua etmişti. Ya Rabbi dedi, benim bana dedi bir evlat verirsen onu senin yolunda kurban edeceğim. Cenab-ı Allah da gönderdi Cebrail aleyhisselam ile Mikail aleyhisselam'ı. Gidin dedi müjdeleyin İbrahim'e. Ona dedi evlat ihsan edeceğim. Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor Cenab-ı Allah. Geldiler. Onlar çok yakışıklı, güzel erkek kılığında melekler, iki melek geldi. İbrahim Aleyhisselam çok cömertti, bonkerdi. Hemen bir dana kesti, kızarttı, önlerine sundu. Onlar yemediler. Onlar eti yemeyince İbrahim Aleyhisselam'ın bir korku aldı. Dedi neden yemediniz? Dediler biz onu yemekten men edildik. Yani biz dünya nimetlerinden, taamından yasaklandık. Dedi o zaman siz insan değilsiniz. Evet dedi biz Rabbinin elçileriyiz. Dedi o zaman niçin geldiniz? Dedi sana bir müjde getirdik. Nedir müjdeniz? Dedi Rabbin sana bir evlat, erkek evlat nasip edecek. Güldü. Ve ar- arka kapıdan, kapının arkasında hanımı da dinliyordu. O da güldü. Dedi ki ben doksan yaşında yaşlı bir ihtiyarım. Benim nasıl evladım olur ki? Allah Celle Celaluhu dilerse olur. doksan yaşında da olsan, yüz yaşında da olsan senin evladın olur. Yeter ki Cenab-ı Allah dilerse olur. Ve Cenab-ı Allah ona bir erkek evlat nasip etti. Ve evladı koşup gezer, oynar, tam sevilir hale geldi ki bir rüya gördü. Ey İbrahim! Ahde vefa göster. Ahdini yerine getir. Sözünü yerine getir. Uyandı. Dedi ki ben ne söz verdim, ne yaptım ki? Düşündü. Ben dedi Rabbime söz vermiştim. Eğer bir erkek evladım olursa sana kurban edeceğim demiştim. Tekrar yattı uyudu. Tekrar aynı rüyayı gördü. Tekrar korku içerisinde uyandı. Üç gün üst üste aynı rüyayı gördü. Ey İbrahim! Ahde vefa göster. Ve dedi ki oğluna İsmail'e kalk gidiyoruz. Annesine dedi ki oğlumu bana güzelce hazırla, giydir Hacer annemize. Onu dedi gezmeye götüreceğim. Eline de bir bıçak, bir ip aldı. Onu gezmeye götürürüm diye götürdü. Ve giderken şeytan yerinde duramaz oldu. Şeytan çünkü ahde vefa gösterdi.